Çok bozuk. Reis gibi kabul etmek lazım. Yani kimse kandırmasın kimseyi yani.
Kentsel e, dönüşümde tabii ki e, biz Mimarlar Odası'nın, İnşaat Mühendisleri Odası'nın, belediyelerin, e, devletin e, üstüne bir sürü sorumluluklar düşüyor. Kentsel dönüşüm bu doksan dokuz depreminde hasar gören yapılarımız mevcut. E, onlar zaten bir şekilde e, işte şimdi televizyonlarda izlediğimiz gibi de bir şekilde e, hasarlı olan yapıların e, şeyi yapıldı. Yani sonuçlandı onların yapıların e, ve şu anda yapılan e, şey imar planları doğrultusunda yerlerine hemen Sak- Sakarya'da yapı stoğu olarak yeni e, binalarımız oluştu. Ama tabii bir de depremde e, hasarsız diye konumlandırdığı, adlandırdığımız ve e, yapı stoğunun içerisinde dört beş katlı olan e, ve deprem görmüş yapı stoğu var. Tabii bunlarla ilgili e, şeyde de şu andaki mevcut depremde de izlediğimiz üzere e, sıkıntı kat adedinden dolayı ve zemin yapımızdan dolayı sıkıntılar olduğu mevcut. E, ve bunu bir şekilde e, deprem İstanbul'da veya Sakarya'da yine olacağından dolayı e, bu yapı stoğunu bir şekilde e, dönüştürmemiz gerekiyor. Adet olarak söylemek mümkün değil. Büyükşehir Belediye'miz şu anda bu konuyla ilgili ciddi bir analiz, yani bir buçuk sene civarında çalışmalar yaptı. Yapı stoğu ile ilgili analizler çıkarttı ve işte bu dönüşümü yapmak için e, çalışmalarını da devam ettiriyor. Deprem, yani çok ciddi şekilde deprem şehriyiz ve işte bu e, sorunun esasında cevabı şu. E, yani adet işte üç beş demek doğru değil. E, yapıların e, yapıldığı tarihler, zemin yapıları, işte kat adetleri, statik hesap yöntemlerinin hepsinin için bina, her bina için tek tek analiz edilmeli. E, deprem öncesi, biraz önce bahsettiğim gibi deprem öncesi yapıların hem statik hesap sistemleri eski, hem deprem görmüş binalar, hem de şu anda ayakta duran dört beş katlı yükü ve e, şeyi fazla olan binalar. Yani hani deprem etkisini e, alma olasılıkları fazla olan binalar. Zemin yapımız bizim şöyle, e, zemin e, esasında çok önemli bir parametre. Tabii bu doksan dokuz depremiyle birlikte e, Sakarya'da daha fazla anlaşıldı ve hissedildi. Hesap yöntemlerine nasıl dahil edilmesi gerektiği, zemin parametrelerinin nasıl çıkartılması gerektiği, dediğim gibi her depremde bilimle birlikte bu teknoloji de ilerlemekte. E, dolayısıyla binaya gelen e, deprem yükünün, e, şimdi biz statik hesap sisteminde, biz derken inşaat mühendisi arkadaşlarımız, bizim tasarladığımız, mimari olarak tasarladığımız projelerin hesap yöntemlerini deprem dalgasının her açıdan gelebileceği şeklinde e, binada hesap sistemi yapıyorlar. E, ve bu şekilde hesaplıyorlar. Tabii ki bu işte yüklerin aktarılması ve zeminin bunun taşıma gücü çok önemli noktada. Biz hani imar planlarımızda depremden sonra iki kata izin verdik.
Sonra imar planlarımızda bir su basman zemin üstüne koyduk belli bölgelerde. iki kırk dedik, iki otuz dedik. Daha sonradan çatı aralarına izin verilmiyordu, bir çatı aralarına izin verdik. Daha sonrasında üç katlara izin verdik. üç kat olsun bu dedik. Ama çatı arası kesin yapılmayacak dedik. Plan notlarına koyduk. Ee, şimdi de kentsel dönüşüm olsun diye. Ha, bu cümle olumsuz bir şey değil. Bunu söylerken olumsuz olarak nitelendirmiyorum. Ama kentsel dönüşüm olsun diye beş kata doğru ilerliyoruz. Tabii işte zaten burada amaç şu, önce bahsettiğim de gibi e, doksan dokuz öncesi yapılan yüksek katlı yapılarda, yüksek kat adetli yapılarda, e, dört beş katlarda özellikle e, hem hesap yöntemleri hem zemin parametrelerinin alınmaması, hem e, uygulamadaki e, birazcık daha hani hazır betonun kullanılmaması mesela. Hani uygulamada elle dökülen betonların yapılması binanın kalitesini çok düşürüyor. Şimdi bu soruya bir mimar olarak ve e, kötünün iyisi ne olarak cevap vereceğim. Elbette ki normalde hani e, normalde sorsanız beş katlı yapılar dursun mu bu şehirde? Hayır, durmasın. Yani biz bir e, kentsel planlama, bir şehircilik planlaması, bir mimari silüet, bir tasarım, cephe tasarımı, caddede ve şehirde süreklilik. Bunların hepsini düşündüğümüz zaman, zemin parametrelerine baktığımız zaman, depremin beş katlı binalarla birlikte doksan dokuzda uygulandığı, yani yaptığı hasara baktığımız zaman ve kayıplarımıza baktığımız zaman esasında beş katlı yapı riskli gözüküyor. Ve e, şehircilik planlamasına da şu anda geldiğimiz nokta, doksan dokuzdan beri geldiğimiz noktaya aykırı ve geriye dönüşmüş gibi gözüküyor. Esasında beş katlıya dönüşmüş gibi gözüküyor.